Arkadaşlar merhaba. Ee, aracımız Golf altı. Şimdi bunun stopları nasıl sökülür, ampul değişimi nasıl yapılır, size onu göstereceğiz arkadaşlar. Nereden sökülür, ee, onu göstereceğiz. Ee, izlemeden önce kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Ee, şimdi videoya geçiyoruz. Gel abi. Şimdi bunun hem şu bagaj üstü stopunu sökeceğiz arkadaşlar. Şunu, buradaki ampulleri göstereceğiz. Hem de normal stopumuzu göstereceğiz. Şimdi e, bu stopu sökmek için arkadaşlar şurada bir kapak var. Bakayım. Kapak değilmiş arkadaşlar. Burası kesikmiş. Bunu buradan açacaksınız arkadaşlar. Açılıyor zaten. Çekin açın. Buradan eliniz giriyorsa buradan da yapabilirsiniz ama biraz zor olabilir. Bunu buradan açacaksınız. Şurada şu şekilde bir olay var. Şu. Şuradan önce soketini çıkartalım. Yanlarda mandalları var. Şu şekilde bastırarak arkadaşlar bunu çıkartıyoruz. Sonra şunu çeviriyoruz. Bunu tek tutan vidalı olarak bu. Şu şekilde arkadaşlar. Şurada vidaları var. Takarken bunu bir parça bastırırsanız, bastırarak sıkacaksınız. Dişi zaten tuttuğu zaman ondan sonra sıkacaksınız. Sona geldiği zaman zaten durur. Şöyle bir parça. Onu çıkardıktan sonra stopun birkaç tane de içinde tırnağı var. Şu şekilde çok zorlamadan, zaten zorlanmadı. Bu şekilde <coughs> pardon, stopumuzu alıyoruz. Ampulleri nasıl değiştireceğiz? Şurada şeyler var, tırnaklar var. Şu tırnakları açıyoruz. Bir tanesi kırılmış hatta. Kusura bakmayın. Tek elle olunca böyle oluyor. Bunları çıkarıyoruz arkadaşlar. Buradan <clears throat> değiştirmek istediğimiz ampulü değiştiriyoruz. Şu sinyalimiz. Şu diğeri şuradaki herhalde şey nedir o? Farklar olabilir. Buradan değiştirmek istediğimiz ampulü değiştiriyoruz. Şurada bir contamız var. O contaya dikkat edin, conta düşmesin. Çünkü düşerse eğer buradan stopun içine su olur arkadaşlar, toz alır. Takarken aynı şekilde takıyoruz, tırnaklarını oturtuyoruz. Ve e, normal çıkardığımız gibi yerine takıp arkasındaki vidayı bastırarak çekiyoruz. Bu bu şekilde. Şimdi bagajın üstündekini sökeceğiz.
Şimdi bunu da sökmek için şurada bir kapağımız var. Bu kapak buradan tırnaklı. Bunu normal bir şekilde şu şekilde alıyoruz. Çektiğimi geliyor. Burada e, ampul değişimini şey yapmadan da yapabilirsiniz. Sökmeden de yapabilirsiniz. Yine şu şeyi çıkartalım rahat çalışalım diye. Bize var video çekmeyin diye. Arkadaşlar bu arada biz otoelektrikçi falan değiliz. Yani e, bu işleri kendi araçlarımıza yapıyoruz. Bunu da ilk defa söküyoruz. Şu anda uğraşıyorum yani nasıl çıkıyor bu acaba diye.
Abi vidalarından sök, uğraşma.
Şöyle yapalım. Ee, bu stopları şey için söküyoruz arkadaşlar. Boyayacağız birazdan. Stop boyası aldık. Ve bunları karartacağız. Boyayacağız stop boyasıyla. O yüzden zaten sökmemiz gerekiyor. Ee, bu ampulün nasıl değiştiğini isterseniz sökeyim ben. O şekilde göstereyim. En azından görürsünüz. Çünkü buradan şimdi anlamayacaksınız nereden çıkıyor. Ben de çözemedim çünkü. Burada bunun iki tane vidası var arkadaşlar tutan. Şöyle göster abi. Şurada ve şurada. Onları sekiz lokmayla sökeceğiz. Arkadaşlar bunların vidasını biraz uzun tutmuşlar. O yüzden burada kullanacağınız lokmanın e, biraz uzun olması gerekiyor. sekiz lokma ama uzun olması gerekiyor. Yoksa sökemezsiniz. Zaten anahtarla falan hiç sökülmez. Şu çok, çok dipte. Şunu belki sökersiniz de. Hoppa. Vidalarımızı aldık. Bunun burada da parçası var.
Bu tarafa doğru çeksen arkası kalkıyor. Bir çek böyle geçmelidir belki.
Mantıklı. Tırnakları var ama çekerken muhtemelen kırılabilir. Arkadaşlar şu şekilde şu ucunu şu şekilde kaldırıp şöyle alabiliyorsunuz. Şurada da şu yan tarafını tutan bir yer var. Şimdi bakalım bunun ampulü nasıl değişecek. Bu nasıl çıkıyor?
Ha, bunu çekip alıyorsunuz arkadaşlar. Şurada tutan bir tırnağı var sanırım. Direkt bu şekilde. Bunun içindeki ampullere bunu böyle çekip alırsınız. Ampul değiştirmek isterseniz o şekilde değiştirirsiniz. Bakayım nereye geçiyor. Takarken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şunlar yerine oturacak. Şurada ve şurada şeyler bunlar yerine oturacak. Bunu da yerine takarken yine önemli olan, ya bunu sökmezsiniz zaten. Ampul değiştirirken sadece şunu çekip alırsınız ama oldu ki sökmeniz gerekiyor. Değiştireceksiniz. Ee, geri yerine takarken arkadaşlar yine bunda da şu contaya dikkat edin. Eğer bu conta yoksa veya yerine oturmazsa, kayarsa buradan da bu sefer bagajınızın içine su alır arkadaşlar. Yağmur yağdığında falan. Durum bu şekilde. Takarken de bunu diğerini zaten söylemiştik. Gel abi. Yine önce şu tarafı takarsınız. Şu delikler denk gelir. Bu şekilde oturur. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, bir sonraki videoda stopları boyayacağız. Bilginiz olsun. Ee, onu da diğer videodan görürsünüz. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.